Türkiye'deki iktidar mantığı değişecek. Biz biliriz, kimse bilmez mantığından vazgeçecekler. Muhalefeti suçlamaktan vazgeçecekler ya. on dokuz yıl iktidarda bulunan bir parti şimdi muhalefeti Allah rızası için nasıl suçlar, kabahatli bulur ya? on dokuz yıl bir değil, iki değil, beş değil, on değil. Açlık sınırı üç bin küsur lira. Sen şimdi diyorsun ki bunlara üç bin küsur lira yetmez, on bin lira verin. Doğru, ben öyle söylüyorum. Bunu beceremeyenlerin hakikaten burada kalmamaları icap eder. Siz on dokuz yıl iktidarda kalacaksınız. Bu konuda bir santim ileri gitmeyeceksiniz. on dokuz yıl önce de rakamlar büyüyor. Asgari ücret bilmem on dokuz yıl önce falanca bir rakamdaydı. Şimdi bak on misli arttı. Gözünüze dizinize dursun. <laughs> Demek de bu iş çözülmüyor ki. on misli arttı da domatesin fiyatı kaç misli arttı? Ekmek ne kadar arttı? Onu kimse düşünmüyor. Açlık sınırı adı üstünde. O günkü şartlarda gıda vesaire fiyatlarının geldiği ortalama nokta bir ailenin ihtiyacı olan dört kişilik bir ailenin. Bundan dolayıdır ki biz ekonomi mesele, ekonomik meseleleri özellikle kalkınma ciddi manada sağlanırsa ekonomik problemler daha kolay çözülür. Ama siz kalkınmayı sağlayamazsanız, kalkınmayı gösterişle hayatı kolaylaştıracak ama israfı, yolsuzluğu artıracak yatırımlarla sağlamaya kalkarsanız bu ülkeyi güçlenmez. Yollar yaparsınız, köprüler yaparsınız, binalar yaparsınız, saraylar inşa edersiniz ama ülke bununla güçlenmez. Hafta sonlarında Yunan turistler akın akın gelir, çantalarını, torbalarını doldurur giderlerdi. Onlara yasak kondu, gelemiyorlar. Şimdi kim geliyor biliyor musunuz? Bulgarlar geliyor. Paraları bizimkinden kıymetli. Onun için Türkiye'de alışveriş yapmayı tercih ediyorlar. Şu acınacak halimize bir bakın. Ve biz gayet iyiyiz. Hiçbir problemimiz yok. Sıkıntımız yok gibi bir hava estirilmeye çalışılıyor. Yanlış, yanlış, yanlış. Biz bu yanlışları söylerken siyasi bir anlayışla söylemiyoruz. Sadece iktidarı uyarmak için söylüyoruz. Her şey iyiye gidiyormuş gibi davranmak, her şeyin iyiye gittiği manasına gelmiyor. Bundan dolayı da iktidarın bazen başka yollara başvurduğuna da şahit oluyoruz. Bununla güya vatandaşı bir ümide bağlayıp ileride her şey daha güzel olacak demek istiyor ama yetmiyor. Bunun örneği ne? İşte Uzun bir aradan sonra seçime bir buçuk sene kaldı. üç bin altı yüz ek göstergesi gündeme getirildi. Şimdi çözeceğiz demiyor. Niye şimdi çözmüyorsunuz? Gelecek sene çözeceğiz diyor. üç bin altı yüz. Ümit. Ümide bağlan, çözecekler. Şunu bilsinler. Evet, Allah nasip eder de halkımız bize teveccüh gösterirse şuna inanıyorum ki bu problemlerin yüzde doksanı kısa zamanda çözülür. Ama bu ekonomik yaklaşımla, bu ekonomik anlayışla çözemezsiniz. Çünkü hala israf nosyonu bu arkadaşlarda yok. Neyin israf olduğu konusunda bir düşünceleri yok. Çünkü dışarıya karşı gösteriş yapan, gösterişe vesile olan her parayı ekonominin bir gereğiymiş gibi takdim etmeye kalkıyorlar. Bunlar sık söyleniyor ama bunlar birer gerçek, farkına varılmıyor. Uçak filoları, şeflerin bile altında şefler gücenmesin. Bunu bilsinler. Biz iktidara geldiğimiz zaman şeflerin altında lüks arabalar olmayacak. Lüksü değil, diğeri de olmayacak. Böyle şey olmaz. Araba ihtiyaca göre tahsis edilir. Şatafat yapmak için değil, hava atmak için değil. Böyle şey mi olur ya? Yüz binlerce Mercedes kullanılıyor Türkiye'de. Dünyanın neresinde var? Ne olur yani yerli bir arabaya binseniz, neyiniz eksilir? Bunu idrakten yoksun arkadaşlarımız. Devlet kullandığın arabayla güçlülüğünü göstermez. Tam tersi alçak gönüllülükle, yöneticilerin aza rıza göstermesiyle güçlü olduğunu gösterir. Halkın sıkıntısını anladığınız zaman güçlü bir politika izleyebilirsiniz. Bunu anlamazsanız güçlü bir politika izlemeniz mümkün olmaz. Onun için aç Türkiye'de var denildiği zaman nerede ya? Gösterin karnı doyuralım diyor. Ya bir kişi değil bu. Bin kişi değil, bir milyon değil, milyonlarca insan var açlık sıkıntısı çeken. İlle de açlıktan ölmesi mi gerekir ya? Çocuğunun karnını yeterince doyuramıyorsa bir aile elbette açtır, sıkıntı çeker. Bu basit tasarruflarla önlenecek bir şey değil. Türkiye'deki iktidar mantığı değişecek. Biz biliriz, kimse bilmez mantığından vazgeçecekler. Muhalefeti suçlamaktan vazgeçecekler ya. on dokuz yıl iktidarda bulunan bir parti şimdi muhalefeti Allah rızası için nasıl suçlar, kabahatli bulur ya?
on dokuz yıl bir değil, iki değil, beş değil, on değil. Kendi hatasını görmeyen bir iktidarın bir problemi çözmesi mümkün olmaz. Tekrar tekrar söylüyoruz. Çözemez bu arkadaşlar. Çünkü problemin varlığından bir haber. Yoktu diyor böyle bir şey. Ben sana çay dağıtayım. Git. İki bardak çay iç, kendine gelirsin. Gelmez. Gelemez. Her halükarda muhterem arkadaşlarım, ülkemizin bu problemleriyle çözük, bu problemleriyle ciddi olarak ilgilenmek şart. Devlet bunlarla ilgilenmez, hükümetler ilgilenmezse bu problemler çözülmez. Bu problemler çözülmediği zaman da sıkıntılar artar. Şimdi Türkiye'de giderek bir baskı rejimi uygulanıyor. Bu baskı rejiminden vazgeçmek mecburiyetinde. Ağzını açan ceza görüyor. Ağzını açan en büyük hakaretlere maruz kalıyor. Türkiye'de tansiyonu düşürmek gerekirken artırmak için çaba sarf ediliyor. Bu mantığı kendileri için bir politika olarak benimseyenler ülkeye fayda sağlayamazlar. Ne kadar bağırırlarsa bağırsınlar. Hiç kıymeti yok. Vatandaş yaşadığını görecek bundan sonra. Allah yar ve yardımcımız olsun. İnşallah bu sıkıntılardan kurtulduğumuz günlerin de yakın olduğunu ümit ediyoruz her şeye rağmen. Hepinize teşekkür ediyorum. Varsa sorularınızı cevaplamaya çalışacağım. Buyurun.
T V beş muhabiri Alper İnanç. Efendim, TÜGVA'nın üzerinden orduya, emniyete, kamu kurumlarına yüzlerce kişi yerleştirildi, yerleştirildiğine dair isimler, isim listeleri çıktı. Böyle iddialar var. Cumhuriyet Halk Partisi bu FETÖ benzeri taktik, FETÖ de bu yöntemlerle kurumları ele geçirdi diyor. Ee, siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani bu iddialar eskiden beri var. Yani maalesef biraz önce ifade edildiği gibi FETÖ zamanında bu mantıkla çalışmalar zirveye çıkmıştı. Sonunda başımıza ne kadar büyük bir bela açtığını görüyoruz. Bu iddialar yani elimizin tersiyle itelenmez. Biz şahit oluyoruz. Bizden geliyorlar, falanca yerde yeni bir şey açılmış, acaba bize yardımcı olabilir mi? Nasıl olacağım ben? Orada doğru dürüst bir imtihan yapılması, değerlendirme yapılması lazım. Ama bir yerde insanlar başladığı zaman maalesef AK Parti'nin ilçe binasının önünde kuyruklar başlıyor.
Şeye, bir yerde iş bulabilmek için. Elbette bunun sivil toplum ayağı da var. Sadece parti olarak yürümüyor. Bu da üzücü bir şey. Varsa ki ihtimaldir, o zaman ciddi problemle karşı karşıyayız demektir. Bunun kabul edilmesi mümkün olmaz. Kamplaşmayı artırır sadece. Evet.
Efendim, C H P, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu seçim öncesi siyasi cinayet kaygım var demişti. Diğer partilerin de bu tür du- duyum aldıklarına dair açıklamalar geldi. Siz bu konuyu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani bu konuyu böyle bir tehdit aldığımız için söylemiyorum. Geçmişte bunlar oldu. Her zaman da olabilir. Ancak iktidar ve muhalefetin birlikte bulunduğu bir ortamda muhalefet parti başkanlarına, genel başkanlarına, partilere karşı takınılan tavır bunun bir göstergesidir. Yani Sayın Kılıçdaroğlu'na geçmişte bir cenaze e, namazı esnasında yapılan saldırı haf, küçük, hafife alınabilir bir saldırı değildi. Bazı noktalarda da maalesef daha bu ne ki? Daha bunun arkası var denildi yetkililer tarafından. Bu ne manaya geliyor? Biz bunu kışkırtacağız manasına geliyor. Doğrudan doğruya. Kışkırtacağız manasına geliyor. Bu kendiliğinden olur manasına gelmez. Her türlü tedbiri alır, bundan sonra böyle bir işin olmasına izin vermeyiz der yetkililer. Devlet adamlığı bunu gerektirir. Ha bu daha ne ki diyorsanız bu bir tehdittir. Birisini telefon edip de tehdit savurmasından daha önemlidir bu. Çünkü bu kışkırtmadır aynı zamanda. Siz yapın, biz arkanızdayız manasına gelir. Ha bu Allah'tan korkmayı gerektirir. Allah'tan korkuyorum demekle Allah'tan korktuğu manasına gelmez. Allah'tan korkan böyle bir tavırda bulunamaz. Böyle şey mi olur? Bir gün gelecek hepimizin hayatı sona erecek. İnsanları korkutarak siyasette taciz yapmak, bunu kabul edilebilir bir iş olmaz. Allah yardımcımız olsun.
Efendim son olarak ittifaklarla ilgili bir şey soracaktım. E, M H P lideri Bahçeli altı parti sürekli birbirlerine gidiyorlar. Hava kokluyorlar. Bir yapmadıkları kısır günü kaldı. Onu da yaparlar yakında diyor. Birbirleriyle görüşen partileri bu, bu sözlerle eleştiriyor. Bu eleştiriyi nasıl yorumluyorsunuz?
Onlar da kebap partisi yapsınlar, biter gider yani. Başka ne diyeyim ben buna? Laf mı bu? Bir araya gelip oturursun, konuşursun.
Biz hiçbir partiyle konuşmayalım diye bir şey söylemiyoruz ki. Yani partilerin bir araya gelip konuşmasından bu kadar rahatsız olmanın manası ne? Mantığı ne? Ya ben bu tip yaklaşımları hakikaten garipsiyorum ve bu yaklaşımlar hele beş altı sene öncesini bir de alarak mukayese edin, ne manaya geldiğini daha iyi anlarsın. Böyle yaklaşım mı olur? Türkiye'de insanlar birbirleriyle oturup konuşacaklar. <laughs> Bunu başka türlü tarif edeceksiniz. Allah yardımcımız olsun. Var mı başka soru? Yok. Ben teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Sağ olun.